Aykut Bey, siz de Meteksan Savunma olarak Saha Expo'daki yerinizi aldınız. Standınıza gelenler burada sergilediğiniz hangi ürünleri görebilir? Sizden dinleyelim.
Tabii ki. Efendim biz Meteksan Savunma bir Bilkent Holding kuruluşu. iki bin altı yılından beri savunma sanayi sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bugün de Saha Expo'da özellikle İHA sistemleri için geliştirdiğimiz ve deniz kuvvetlerimiz için geliştirdiğimiz sistemleri anlatıyor olacağız. Ben öncelikle size burada O K İ sistemimizi tanıtmak istiyorum. O K İ sistemimiz otomatik iniş kalkış sistemi, İHA sistemlerinin güvenli bir şekilde kaza kırıma uğramadan iniş kalkış yapmalarını sağlayan bir sistem. Özellikle ağır G P S karıştırması altında sistemlerin otonom olarak iniş kalkışını sağlıyor. Sistemin iki ana birimi var. Bunlardan bir tanesi alt tarafta duran birimimiz. Bu İHA sistemimizi traklıyor ve sistemin konumunu düzgün bir şekilde sürekli olarak İHA'ya gönderiyor. Ve İHA da nerede olduğunu anlıyor ve bu sayede de herhangi bir sıkıntı olmadan rahat bir şekilde iniş kalkış yapıyor. Sizlere anlatmak istediğim ikinci ürünümüz ise MİLSAR ürünümüz. Bu milimetre dalgada geliştirilmiş bir radar sistemi. Özellikle bu sistemimiz ki burada gördüğünüz sistem mock-up sistem değildir, orijinal sistem ve Anka üzerinde yaklaşık otuz saat uçuşu bulunan bir sistem. Bunlar yine T B iki Anka, Akıncı ve Aksungur için geliştirilen özellikle deniz üzeri arama radarları, hareketli hedeflerin tespit edilmesi ve eş zamanlı olarak da S A R kabiliyetli bir sistemimiz. Tabii biliyorsunuz İHA sistemleri özellikle çok farklı hava ortamlarında görev yapmak zorunda. Her zaman iyi havada görev yapamıyor. Radar sistemleri de bizim geliştirmiş olduğumuz MİLSAR sistemimizde İHA sistemlerinin her türlü hava koşulunda bu görevi yapmasına olanak sağlıyor. Akabinde size ULAK sisteminden bahsetmek istiyorum. ULAK biliyorsunuz bizim insansız deniz aracımız. Bu sistemimizi ilk defa yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi yılında lansmanını gerçekleştirmiştik. Akabinde de iki bin yirmi bir yılında icra edilen Deniz Kurdu tatbikatında ilk defa atışını sistemimiz yapmış oldu. Geldiğimiz aşamada Savunma Sanayi Başkanlığımızla sözleşme aşamalarına başladık ve seri üretime başlıyoruz. Ocak iki bin yirmi iki itibariyle sistemimizin seri üretimi başlayacak ve on sekiz ay gibi kısa bir sürede deniz kuvvetlerimize seri üretimde ilk botumuzu teslim ediyor olacağız. Akabinde de diğer botlarımızı teslim edeceğiz. Yeni botumuzda bu prototip bir sistem biliyorsunuz. Yeni botumuzda da farklılıklarımız olacak. Örneğin her iki silah sistemini, yani hem füze hem de on iki onda yedi milimetre top sistemini de bu sistem üzerinde aynı anda kullanabiliyor olacağız ve seri üretime de o şekilde geçiyor olacağız. Size son olarak nazar sisteminden bahsetmek istiyorum. Bizim iki bin on beş yılında Savunma Sanayi Başkanlığımızla beraber başladığımız bir sistem. Nazar sistemi elektrooptik ve Kızılötesi başlıklı güdümlü mermilerin tespit edilmesi ve kamaştırılması için kullanılıyor. Yani tabiri caizse gözünün kör edilmesi için kullanılıyor. Bir fonksiyonel imha sistemi çok uzak mesafelerden. Tabii sistemimiz bazen hard kill sistemlerle karıştırılabiliyor. Bu soft kill dediğimiz fonksiyonel imha sistemi ve hard kill'e göre de çok uzak mesafelerden bu şeyi yapabiliyor. Tabii bu ilk prototip sistem kara konuşlu kritik tesis ve üslerin savunmasında kullanılıyor. Akabinde de gemi üzerindeki entegrasyon aşaması faz iki dediğimiz sistem, o da yine iki bin yirmi iki başı itibariyle bu geliştirme sürecine de başlıyor olacağız. E, sistemimizi gemi üzerine konuşlandıracağız. Böylelikle, e, özellikle high value unit dediğimiz yüksek değerlikli gemilerin, e, kendini korunması için de bu sistemimiz tahminim iki bin yirmi üçün ortalarında gemi üzerinde kullanıma da başlamış olacak.